Yepyeni bir video, yepyeni bir seriden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Discord adresimde görmüş olduğunuz haritaları artık kademe kademe size gezerek de harita üzerinde anlatacağım. Hadi çok beklemeden ilk videomuz 1 level 10 level arası skinning rotamıza geçelim. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Ben size Dorian haritasında skinning en kolay hangi rotada kazabilirsiniz anlatacağım. Gezeceğim ama onun öncesinde söylemek istediğim, paylaşmak istediğim birkaç nokta var. İsterseniz şöyle yapalım. Ben rotayı gezeyim. Zaten hayvanları, toplayabileceğimiz hayvanları siz harita üzerinde göreceksiniz. Ben üzerlerine geldiğim zaman duracağım böyle biraz bir. Tekrar rotama devam edeceğim. Bu videoyu da böyle durdurarak rotayı bir kere ya da iki kere gezerseniz rahatlıkla çözeceksinizdir. Bu 1 level ve 10 level arası skinning rotası olacak. Bunu arkeoloji ve harvesting olarak kullanan arkadaşlarım da var. Siz de kullanabilirsiniz ama video içeriğinde bu skinning haritası, skinning rotası olacak daha doğrusu. İsterseniz bir başlayalım. Ben hem gezerken size rotayı gösterirken süreçten bu neden bu kadar uzun süredir video gelmiyor, niye bu kadar uzun zamandır video atmıyorsun diye bir sürü mesaj geldi. Bunları paylaşayım önce. Şimdi arkadaşlar zor bir süreçten geçtik. Bir aylık bir zor bir süreçten geçtik. Şöyle ki bir haftaya yakın bir hasta yattım. Hatta bir haftayı da geçti. Zar zor yayınları yapmaya çalıştım ama inanın video çekmeye takatim yoktu. O kadar bir salgın, kötü bir rahatsızlık vardı. İkinci olarak birazcık kırgınlığım var. Birazcık kırgınlığım var bazı şeylere. Bu yönetimle alakalı bir durum değil. Rise Online'la da alakalı durum değil. Hakkımızda bazı şeyler söylenmiş, kötü durumlar olmuş. Bu da beni birazcık geri itti. Aslında iyi bir şey. Yani seveninin olması kadar sevmeyeninin olması da aslında iyi bir şey. Çünkü size hem kendinizi eleştirmeye bir neden sunuyor hem de ya doğru bir iş yapıyorum diyorsunuz. Çünkü meyve veren ağaç her zaman taşlanıyor. Son olarak da şöyle bir durum var. Twitch kanalım biliyorsunuz bir hafta ban yedi. Sebebini biliyorum. Neden banlandığını da biliyorum. Banlatan arkadaşları da biliyorum. Bunların sebeplerini de biliyorum. Sorun yok. Dediğim gibi biraz önce de söylediğim gibi seven insanlar kadar sevmeyen insanlar da var. Çok fazla mesaj geldi. Videolara devam etmemi istediklerini, hatta böyle bir seri istediklerini, böyle bir şeyde güzel olacağını, YouTube'da böyle bir şeyin olmadığını ve ilk güzel bir rota olacağını söylediler bunun. Video olacağını söylediler daha doğrusu. Yapalım dedik. Başladık böyle bir şeye. Teşekkür ederim buradan herkese. Destek olan, destek olmayan, seven sevmeyen herkese teşekkür ederim. Zor bir süreçti arkadaşlar ama atlattık. Artık yayınlarımız da devam ediyor. Biliyorsunuz Twitch'ten canlı yayınlarımız da devam ediyor. Hemen aşağıda açıklamalar kısmında hem Discord hem de Twitch adresim orada da var. Bu görmüş olduğunuz rotanın harita olarak kısmı da Discord adresimizde mevcut zaten. Ama çok fazla istek geldi. İşte bunu bir de canlı görelim, gezerken görelim dediler. Ben de yapmaya karar verdim. İlk olarak skinning'i çok fazla mesaj geldiği için skinning'den başladım. Şöyle söyleyeceğim. Bu rotayı, şu anki gezmiş olduğum rotayı aynı zamanda arkeoloji ve harvesting için kullanabilirsiniz. Yani hemen hemen bu iki rotaya da uygun bu. Burada da kullanabilirsiniz. Bakın ben hayvanları burada gösteriyorum. Üzerinde duruyorum. Sadece böyle bir gösteriyorum. Devam ediyorum. Siz benim bu yapmış olduğum rotayı çok rahat bir şekilde gezerek skinning'inizi kasabilirsiniz dostlar. Çok rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Bilerek şu an Dorian 10 haritasında geziyorum. Bunun sebebi de işte mobları toplayanlar olursa göremeyiz, kaçırırız. En azından siz de bunları görün diye toplama yapılmayan bir haritaya geçtim ve orada toplama yapıyorum. Devam edelim. Bunun haricinde bu rotayı stone olarak, yani quarry olarak kullanan arkadaşlar da var ama ben quarry için tavsiye etmiyorum. Büyük ihtimalle bir sonraki videomda size iki tane quarry noktası göstereceğim. Çok basit ve kısa bir rota göstereceğim. Orada çok rahatlıkla kasabilirsiniz quarry'nizi. Ha, burası da var. Problem yok. Ben burada da kasabilirim diyen varsa tabii ki kasabilirsiniz. Hiç problem değil. Ama benim gösterdiğim rotalar sizi daha rahat ettirecektir. Çünkü şu an gezmiş olduğum rota birazcık uzun. Bu kadar uzun bir rotada uzun süreçte toplayabildiğiniz bir materyal sizi çok fazla yoracaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani çok uzun bir rota sizi daha fazla yoracaktır. O yüzden quarry'de zor da toplandığı için, sürecin uzun olduğu için size daha kolay, daha kısa iki tane rota göstereceğim. Orayı kullanırsınız. Çok da rahat edersiniz diye düşünüyorum. Bu gezmiş olduğum rota üstünde bazen bazı, atıyorum şu an örnek veriyorum, şu noktada da vardır. Ama bu toplanmadığı için bu noktadaki respawn noktası aktif olmuyor. Resetten sonra böyle bir şey ya da bu rotayı gezerken ya işte ben videoda gördüm bak sen orayı geçtin ama onun üzerinde yoktu gibi düşünmeyin. Hani böyle bir şey yok. Benim şu an gezmiş olduğum rotayı yaklaşık 20 dakika bile, ya 20 dakika bile sürmüyor. 20 dakikada bitirdiğinizi varsayalım. Tekrardan başa, az önceki başladığımız noktaya döndüğünüzde hemen hemen bütün hepsi tekrardan respawn olmuş oluyor. Başka toplayan yoksa eğer. Bunu unutmayın arkadaşlar. Videoyu hızlandırmayacağım. Ben sevmiyorum öyle şeyleri. Siz istiyorsanız ileriye sarabilirsiniz. Dediğim gibi sıkılmayın diye böyle boş da geçmiyor. Ben aynı anda sohbet de edeceğim bu tarz şeylerde.
Şimdi skinning'den bahsedelim. Skinning nedir? Skinning'de neler yapabiliyoruz? Bilmeyen arkadaşlarım vardır diye bahsediyorum. Arkadaşlar skinning dericilik. Bildiğimiz dericilikten bahsediyoruz. Burada ölü hayvanların gelip üzerine bu şekilde burada tools kısmında knife, yani 10 levelim ben şu anda, 10 level üstüyüm, rare taktım. Bu sizi aldatmasın. Tekrar bunun bilgisini de geçeyim isterseniz. 1-10 seviye arasında common, 10-20 arasında rare, 20-30 arasında epic, 30'dan sonra da unique toplayıcılık aleti takıyorsunuz. Yanına geliyorsunuz, F tuşuna basıyorsunuz ve toplamaya başlıyorsunuz. 3 adet deri de verebilir ya da 3 adet meat de verebilir. İşte 2 adet deri, 1 adet meat de verebilir. Bu şekilde paylaşım yapıyor. Tamamıyla RNG'dir bu. Şansınıza kalmış. Yani şuradaki deer'ı topladığımda bundan 3 tane deri de alabilirim ya da 3 tane meat de alabilirim. Onun haricinde Skinning'de leatherworking mesleğini geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Leatherworking'deki mesleklerle de kıyafetler üretip upgrade yapıp ya da upgrade yapmadan da satabilirsiniz ya da hiç uğraşmayın. İşte ben bunlarla uğraşmak istemiyorum, direkt işte derilerini de satmak istiyorum derseniz topla sat da yapabilirsiniz. Şunu söyleyeceğim, bilmeyen arkadaşlarım vardır. Bir önceki videoda ve ondan önceki videolarda biliyorsunuz ki karakterimiz Priest'ti arkadaşlar. Karakterde bir değişikliğe gittik ve Rogue'ye karaktere geçtik. Artık bununla devam edeceğiz. Priest karakterimizde meslek vardı. Meslek yapmak istemediğim için artık sadece toplayıcılık yapıp topla sat mantığına döndük. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Herhangi bir zaten şu anki karakterde meslek yok. Bu karakterde Quarry, Arkeoloji, Harvest ve Skinning olarak ilerleyeceğiz. Hani yayını takip eden arkadaşlar zaten içeriklerimizi biliyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Güzel gidiyor. 11. gün bugün sanırım. 11 gün oldu başlayalı. Hepsini 10 seviye yaptım. Dericiliğim de şu an 15 seviye oldu. Gayet iyi gidiyor. Güzel gidiyor her şey. Onun haricinde wood mining'e çok girmeyi düşünmüyorum. En azından belki bir 10 seviye yaparım. Ama 10 seviyeden sonra da hani ancientleri toplayabilmek için 10 seviyeden sonra da çok fazla şey yapmam. Buraya bilerek girmedim. Şu arka tarafta da var. İsterseniz buradan içeriye girip şu orta taraftakini bulup buradan da çıkış yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben oraya çok fazla girmedim. Bu rotada şimdi geri dönmeyi ben çok önermiyorum burada. Şimdi orta yolu geldik, devam ettik, burayı bitirdik, buraya geldik. Şimdi bu kısma girdik ya. Şimdi bu kısmı bitirdikten sonra istiyorsanız geri dönebilirsiniz. Ama ben geri dönmüyorum. Ben şöyle yapıyorum. Onu size tarif de edeceğim arkadaşlar. Ben buradan giriyorum içeri. Bu şekilde buradan içeri girdikten sonra burayı geziyorum. Burada zaten görünüyor olmadığı. Aynı şekilde bakın burada var. Buradan da girip alabilirsiniz. Yoksa buradan da devam edebilirsiniz. Zaten burada görünüyor. Burada da var bir tane slotumuz. Bu şekilde devam ediyorum. Buradan inmiyorum da yukarıdan iniyorum. Yani şu köşe toprak yoldan iniyorum, merdivenden değil. Buralar da çok rahat bir şekilde varsa görünüyor. Bu şekilde devam ediyorum. Şuradan üste çıkacağım. Ama çıkmadan şu ortaya da böyle bir göz ucuyla bakıyorum.
Ya bunda aslında biraz böyle bir gözünüz sağa sola bir bakmanız gerekiyor. Hani yani şuraya bakıyorsunuz, odaklanıyorsunuz ama şurada bir tane olabiliyor, gözden kaçabiliyor. Hiç yukarıya çıkmıyorum. Ya şunu da söyleyeceğim. Hani ya yukarıya çık, orada da var. Evet olabilir ama ben çıkmıyorum yukarıya. Bu şekilde buraya geldikten sonra town atıyorsunuz. Daha sonra bu arada bu anlattığım, özür dilerim. Bu anlattığım Lunaskar kısmı için. Protean kısmı tam tersini yapacak. Protean kısmı, şimdi ben buraya geldikten sonra burayı gezdim ya, sol tarafı gezdim. Ben Lunaskar olduğum için Protean tarafını gezdim. Protean olan arkadaşlarım da tam tersi. Sağı gezecek, geri gelmeyecek. Burayı bitirdikten sonra buradan town atıp Protean kampa ışınlanacak. Buradan geri gelecek. Yani şu demek. Şimdi ben orayı bitirdim. Buradan geldim, Ork kampa ışınlandım. Şimdi buradan geri gidiyorum. Aynı şekilde Protean arkadaşlar da bu yaptığım işlemin tam tersini yapacaklar. Yani tam tersi istikamete gidecekler. Bu kadar basit. Hani zor bir tarafı yok. Burayı da bitirdikten sonra ortaya gelince şeyimiz bitiyor, rotamız bitiyor. Herhangi bir şekilde hiçbir eksiğimiz kalmıyor. Bütün rotamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Sonra aynı şekilde kaldığımız gibi tekrar anlatıyorum. Buradan devam ettik. Burayı bitirdik. Yukarı çıktık. Proteansak sağ tarafa, Lunaskarsak sol tarafa indik. Buraya geldikten sonra, yani rotamızın son noktasına geldikten sonra town attık. Orc Camp ya da Protean Camp, artık hangi ırktaysanız oradan da geri tekrar orta köprünün başladığımız noktaya geri geliyorsunuz ve rotanızı bu şekilde bitiriyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir rota, sizi uğraştırmayacak bir rota. Bu şekilde de skinninginizi çok kolay bir şekilde 10 seviyeye atabilirsiniz. Sizi şu yanıltmasın ya, skinning çok zor, çok zorlanıyorum. Evet zor. 3 tane materyal topluyorsunuz. Diğerlerindeki gibi 8 tane 10 tane materyali yok. 3 materyali var. Ama biraz sabredin. Alttan ne bileyim dizi açın, müzik açın, bir şeyler açın. Birazcık sabredin. Çok güzel bir şekilde bunu 10 yaptıktan sonra size şunun garantisini veriyorum. 10 seviye ve 20 seviye arası 1 ile 10'dan çok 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 daha rahat gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani 1 seviye ve 10 seviye arasındaki o çekmiş olduğunuz eziyet diyeceğim, 10 seviye ve 20 seviye arasında yok. Neden yok? 1 seviye ve 10 seviyede sadece deer ve zebra toplayabiliyorken 10 seviyede bunların yanına ek olarak boar ve wolf ekleniyor. Yani 4 tane hayvan diyeceğim. 4 tane hayvan toplayabiliyorsunuz. 1 ile 10'da 2 iken 10-20 arasında bu sayı 4'e çıkıyor ve doğal olarak daha rahat ilerlemenizi sağlıyor. Bir ikincisi, bilmiyorum, şu an ben Mantis serverındayım.
Galya serverında bu durum nedir? Ben Mantis serverında yaklaşık 2 günde 5 seviye kastım skinning'de. Yani çok rahat bir şekilde gitti. Hani bu durum Galya'daki toplayıcılıklarla alakalı nasıldır, nasıl gider o kısmını bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyeceğim. Bu rota ile ilgili kafanıza takılan, sormak istediğiniz şeyler varsa bana sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan her şeyi Discord, Twitch yayınlarım ve YouTube videolarımın altında çekinmeden yazın. Hiçbir problem yok. Elimden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Başladık. Yani başlamadık aslında. Biz devam ediyorduk. Ama ufak tefek pürüzler oldu. Bunları hallettiğimizi düşünüyorum. En azından benlik kısmını ben hallettiğimi düşünüyorum. Bu gecikme içinde, yaklaşık bir aylık bir gecikme içinde hepinizden çok özür diliyorum. Videoyu beğendiyseniz, bu serinin devam etmesini istiyorsanız eğer lütfen bunu da yorumlarda belirtin. Videoyu beğenip de ufak da olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.